Osman Hamdi Bey bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Tour de Monde dergisinde gördüğü bir çizimden kaplumbağa terbiyecisinin bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yedi yılında iki farklı çeşidini üretir. Kaplumbağa terbiyecisi rolünde kendisini model olarak kullanmıştır. Mekansa Bursa Yeşil Camii'nin üst katıdır. Resimde sırtında bir kudüm, müzik aleti ve ellerinde de bir ney görüyoruz. Birçok rivayet olsa da o dönemki Osmanlı halkının kaplumbağa gibi terbiye edilememesini sorguladığı düşünülür. Tablonun bin dokuz yüz altı versiyonu Sayın Birkök denilen batan bir iş adamının ölümü sonrasında Erol Aksay tarafından bir milyon dolara alınıyor. iki bin dörtte T M S F Erol Aksoy'un mal varlığına el koyduğunda Suna ve İnan Kıraç çifti bunu Pera Müzesi için üç buçuk milyon dolar alıyor. Günümüzde on milyon dolar eder. Ama bu bin dokuz yüz altı versiyonu. Osman Hamdi bin dokuz yüz altı versiyonundan bir yıl sonra daha küçük boyutta bir resim daha yapıyor. Bunu dünürü Salih Münir Paşa için yaptığı söylenir. İlk tabloda beş kaplumbağa varken ikincisinde altı kaplumbağa vardır. Bu ikinci kopya şu an Belma Simavi koleksiyonundadır.